Bugün AK Parti Grup Başkan Vekili Bülent Turan'ın açıklamaları vardı. Biliyorsunuz muhalefet İçişleri Bakanı Süleyman Soylu ile ilgili olarak hakkındaki iddialarla ilgili olarak bir soruşturma komisyonu kurulmasını istiyor. İşte bu hatırlatıldı AK Partili Bülent Turan'a ve şunları söyledi Bülent Turan. Biz meclisimizi mafya liderlerinin gündemiyle değerlendirmeyiz. Toplumun tüm dertleri derdimiz, merakları merakımız. Yanlış yapan varsa ayıklamak bizim görevimiz. AK Parti'yi 20 yıldır iktidar yapan en büyük özellik halkına rağmen iş yapmamasıdır. Hatasını görmesidir. AK Parti'nin hatası varsa gereğini AK Parti yapmak durumundadır. Yaparız ama meclisimizi bir adamın ekran karşısındaki konuşmalarından yola çıkarak belirlemenin doğru olmadığı kanaatindeyim dedi. Sonra CHP'yi eleştirdi. 17 Aralık'ta üzerinde oynanmış ses kayıtlarını nasıl CHP grubunda izletildiğini gördük dedi. Bir ana muhalefet partisi, yani iktidara en yakın partinin düştüğü rol FETÖ'nün sözcülüğüdür. Şimdi de geldikleri yer bir mafya babası diye adlandırılan kişinin kasetlerinden başka gündemleri olmaması vahim tabloyu ortaya koyuyor ifadesini kullandı. Ve yine konuşmasının bir bölümünde Türkiye düşmanlığıyla bilinen bir ülkenin otelinde konuşuyor dedi Sedat Peker için. Biz bu oyunlara gelmeyeceğiz. Hatalarımız varsa temizleriz, gereğini yaparız. Kaldı ki mafya ile AK Parti en son bir araya gelecek iki kavramdır. Hatırlayın, Türkiye'de değnekçilik, çetecilik, mafyacılık her gün manşetlerdeydi. Biz çetelerle mücadelelerle en çok adım atan ekibiz dedi AK Partili Bülent Turan bugün yaptığı açıklamada. Şimdi ben önce Skype bağlantısına döneyim, Yunus Emre'ye döneyim. Çünkü burada hem CHP'ye yönelik bir eleştiri de var. Hatta yarınki grup toplantısına atıfta bulunarak yaptığı bu eleştirileri ve aynı zamanda iki cümlesi özellikle dikkat çekici. AK Parti'nin hatası varsa gereğini AK Parti yapmak durumundadır. Yapar ifadesi Sayın Yunus Emre ve mafya ile AK Parti en son bir araya gelecek iki kavramdır ifadeleri. Ne dersiniz Bülent Turan'ın açıklamalarıyla ilgili olarak?
Senem Hanım, teşekkür ediyorum. Stüdyodaki değerli konuklarınıza da saygılar, selamlar iletiyorum. Değerli izleyenlerimize de saygılar, selamlar sunuyorum. Efendim şimdi ben üzüldüm tabii Bülent Turan için. Yani siyasetten biraz anlayan birisi bu açıklamayı okuduğunda şunu fark eder. Ya bir yandan bakana ve iddialarda ismi geçen şahıslara aslında açıktan sahip çıkmıyor. Yani belli bir mesafe koymaya çalışıyor. Diyor ki hatası varsa birilerinin, yanlış yapan varsa bedelini öder. Biz işte şöyleyiz böyleyiz falan diyor. Ama bir yandan da işte parti yönetiminde bulunduğu için onun herhalde sorumluluğunun gereği işte bir şeyler de söyleme ihtiyacında. Ve tabii klasik AK Partililerin yaptığı işte Bay Kemal, CHP zihniyeti <laughs> falan türünde, yani meseleyi konuşmak, tartışmak yerine yani işte topu taca atacak bir takım söylemlerle geçiştirmeye çalışıyor. Bunlar boş laf efendim, bakın.
Burada şimdi Sedat Peker zaten kendilerinin arkadaşı. Yani bu kadar ifade ediyorum. Daha fazlasını söylemiyorum. Niye bunu söylüyorum kendilerinin arkadaşı derken? Yani onları desteklemek üzere mitingler tertip eden, düğünlerde beraber buluştukları fotoğrafları kamuoyuna yansıyan, efendim yine işte yani bu benim bahsettiklerim, dikkatinizi çekiyorum. Peker'in iddiası olan şeyler hepimizin gazetelerde okuduğu şeyler. Yani bu örnekleri çoğaltabilirim. Koruma verdikleri, altına çakarlı araba verdikleri, çocuğunu televizyon dizilerinde, devletin televizyonunda dizilerde oynattıkları falan birisi. Şimdi bu kimse bir takım açıklamalar yapıyor. Biz netice itibariyle siyasi muhalefet olarak Türkiye'de böyle şeyleri duyduğumuzda ve bunu da milyonlarca insan izliyor bu arada. Yani bir video çekiyor adam, diyelim 8 milyon, 10 milyon, 15 milyon insan seyrediyor. Hepsini toplasanız şimdiye kadar 9-10 video olmuş, milyonlarca insan yapıyor. Şimdi bu kadar insan bunu izliyorsa toplumda bu konuda bir takım sorular var. Şimdi bu sorular nasıl giderilir? Bakın biz siyaset insanları makul olmak durumundayız. Yani böyle olmayacak işlerle uğraşacak değiliz ama makulü aramak durumundayız. Nedir makulü bu işin? Bir defa yargı bunları araştırır, soruşturur. Ya bu kadar zaman geçti, reysen soruşturma açan bir tane savcı yok. Yani yargı yok orta yerde. Diğer taraftan ya medya, biliyorsunuz bu türden konularda medyanın bu dosyaları didiklemesi gerekir. Halkı doğru bilgilendirmesi gerekir. Ben buradan sizin vesilenizle rahmetle anıyorum. Uğur Mumcu Türkiye'de biliyorsunuz bu konuları işte bu Papa suikastı, ağaca meseleleri falan dahil olmak üzere mafya, siyaset, ticaret, yani o 70'li yıllar Türkiye'sinde bir silahla sabahleyin bir sadece bilinen yurttaşımızın öldürüldüğü, aynı silahla öğleden sonra bir solcunun öldürüldüğü, bunun yabancı gizli servislerle bağlantıları, uyuşturucu, kaçakçılık falan konularla bağlantıları hepsini ortaya koyan çok değerli bir gazeteciydi. Alçakça katledildi. Türkiye'de bir de bugün böyle bir eksiklik var. Yani medya üzerine büyük bir baskı var. Gazeteciler bu konuların üzerine gidemiyorlar, soruşturamıyorlar. Üçüncüsü de meclisin bunları araştırması lazım, soruşturması lazım, ilgililerini çağırması lazım, konuşması lazım, sorması lazım. Bakın yani siz bırakın bu şeyi, Peker'in iddialarını bir kenara. Bir Ruhsar Pekcan olayı var orta yerde. Ruhsar Pekcan'la ilgili iddia falan değil, kanıtlı, ispatlı kendi şirketinde, bakanlığından şey yapmış, dezenfektan alımı yapmış. Şimdi bu kimseyi soruştursun meclis, araştırsın diyoruz, önerge veriyoruz, reddediliyor. Yani onu bile soruşturtmuyorlar ki meclise. Şimdi meclis yani bunları araştıramıyorsa, soruşturamıyorsa anayasayla kendisine verilmiş denetim işlevini nasıl yerine getirecek? Ve tabii son olarak biliyorsunuz geçmişte de vardı. Ya devletin bir takım denetleme, teftiş falan mekanizmaları var. Geçmişte Cumhurbaşkanları biliyorsunuz devlet denetleme kurullarını çalıştırırdı, kurulunu çalıştırırdı. Başbakanlık Teftiş Kurulu'nu geçmişte çalıştırırdı. Kutlu Savaş raporu nasıl ortaya çıktı Türkiye'de 90'lı yıllarda? O bakımdan yani Türkiye'de bu iddialar Meclis yoluyla, basın yoluyla, yargı yoluyla, devletin ilgili denetleme, teftiş mekanizmalarını çalıştırarak soruşturmalıdır. Soruşturulmalıdır. Bakın biz mahkeme değiliz, hakim değiliz, savcı değiliz. Kimsenin cezasını kesecek halimiz yok. Ancak siyasetin içerisindeki insanlar, devlet yönetiminin içerisindeki insanlar, yani bu insanlar topluma karşı sorumludur. Toplum bu soruların yanıtını bekliyor. Geçtiğimiz günlerde Cumhuriyet Gazetesi'nde bir mülakat vardı. Eski emniyetçi, emekli emniyetçi Adil Serdar Saçan'ın bir mülakatı vardı. Yani meslekten bu işleri bilen bir insan. Çok açık bir tarif yapıyor. Diyor ki, ya diyor bir şeye mafya, organize suç falan denmesi için diyor, bunun siyasetle, devletin yönetiminde bulunanlarla irtibatlı, ilişkili olması lazım diyor. Yoksa diyor sokaktaki birkaç çapulcu çete budur diyor. Yani mafyayı mafya yapan, organize suçu organize suç yapan içine girdiği bu türden ilişkilerdir.
Evet. Yani dünyanın her yerinde varlıklarını bu tür yapılar siyasetle bağlantılarına borçludur diyen bir röportajdı.
Bakın bunların ortaya çıkarılması... Tabii. Yargıyla, siyasetle, tabii yargıyla, siyasetle, medyayla bu Türkiye'ye özgü bir şey de değil. Yani biliyorsunuz bu bütün dünyanın meselesi. Şimdi bunların ortaya çıkması lazım. Ama en başta tabii siyasetçilerle ilgili bir takım iddialar varsa, hele bir takım paralar konuşuluyor. Efendim aylık şu kadar para vermiş, bilmem ne yapmış, seçim yardımı yapmış falan. Şimdi bunların ortaya çıkması lazım. Yani bir milletvekili Atatürk'ün kurduğu mecliste, Gazi Meclis'te mafyadan para alan bir milletvekili iddiası olursa bakın bu, hepimiz altında kalırız. Bu olacak iş midir ya?
Evet.
Meclise bu yakışır mı? Yani bunları nasıl görmezden geliriz? Kapatın gözünüzü, görmeyin. Niye görmeyeceğiz? Bülent Turan öyle istiyor. Olur mu öyle şey ya? Olur mu öyle şey? Bakın burada geçmişte şöyle oldu, böyle oldu, FETÖ onu yaptı, bunu yaptı falan. Bunlar boş laftır kardeşim. Burada başka bir şey var. Burada çok temel bir farklılık var. Bir defa FETÖ AKP ile beraber bir dolu operasyon, çok kötü şeyler yaptı Türkiye'ye ve AKP ile beraber yaptı. Onu hatırlatmam lazım. Ama sonra ne oldu biliyor musunuz? FETÖ'cüler çıktılar, kendileri çok temiz ama AKP'liler bütün bu işleri yaptılar diye onların bir takım kasetlerini falan ortaya saçtılar. Şimdi burada farklı bir durum var. Burada farklı bir durum var. Sedat Peker benim izlediğim, anladığım kadarıyla biz beraber yaptık diyor. Anlatıyor, şunlarla şunlarla yaptı. Bu farklı bir durum. Bunların ortaya çıkması lazım. Yani buradaki olay, tekrar ifade ediyorum, biz makulü aramalıyız.
Evet.
Yani makul olan nedir böyle bir toplumda?
Peki.
Böyle iddialar varsa yargının, meclisin, basının falan bunların üzerine gitmesidir.
Tamam.
Toplumun önüne bunların çıkarılmasıdır, konuşulmasıdır.
Peki.
Ama bunları yapmıyorum ben derseniz Türkiye'ye kötülük edersiniz. Son bir noktayı müsaadenizle eklemek istiyorum. Dış güçler falan söyleniyor. Ya şimdi bakın, dünya politikasının temeli uluslararası rekabettir. Yani bütün ülkeler birbirleriyle rekabet ederler. Sizin bir açığınızı kollarlar.
Sizin bir yanlışınız varsa ondan istifade etmeye çalışırlar. Daha bundan birkaç yıl önce Amerikan Başkanı, o dönemki Amerikan Başkanı Obama'nın en yakın müttefiklerinden birisi olan Almanya'nın Başbakanı Merkel'in telefonlarını dinlettiği ortaya çıktı. Ya dünya böyle bir dünya. O yüzden bizim Türkiye'de yönetimde bulunan insanların hiçbir yanlışının, açığının falan olmaması gerekir.